yedi bin dört yüz kırk sayılı Yapılandırma Kanunu işletme kayıtlarının düzeltilmesi konusunda ne gibi avantajlar sağlıyor?
Gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerine işletmelerinde mevcut olduğu halde kayıtlarında yer almayan emtia, makine teçhizat ve demirbaşları ile yasal kayıtlarına intikal ettirmeleri suretiyle kayıtlarını fiili duruma uygun hale getirme imkanı sağlanmıştır. Mükelleflerin otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar yedi bin dört yüz kırk sayılı kanuna ilişkin tebliğ kapsamında yer alan beyanname ile ekinde verecekleri envanter listesini katma değer vergisi yönünden bağlı oldukları vergi dairelerine bildirmeleri gerekmektedir. Aynı şekilde kayıtlarında yer aldığı halde işletmede mevcut olmayan emtia, makine teçhizat ve demirbaşlar için otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar fatura düzenlemek ve her türlü vergisel yükümlülüklerini, yükümlülükleri yerine getirmek suretiyle işletme kayıtları düzeltilebilecektir. Ayrıca bilanço esasına göre defter tutan kurumlar vergisi mükelleflerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle bilançolarında görülmekle birlikte işletmelerinde bulunmayan kasa mevcutları ile ortaklarından alacak bulunduğu tutarlar veya ortaklara borçlu bulunduğu tutarlar arasındaki net alacak tutarları ile bunlarla ilgili diğer hesaplarında yer alan işlemlerini otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar vergi dairelerine beyan etmek suretiyle kayıtlarını düzeltmeleri ve böylece kayıtlarını fiili duruma uygun hale getirmeleri imkanı getirilmiştir. Konuya ilişkin detaylı açıklamalara Başkanlığımızın resmi internet sitesinde yayınlanan rehber ve broşürlerde yer verilmektedir.